Yıllardır, her defasında tekrarlıyoruz. İstanbul merkezli kamuoyu araştırma firması ADA Araştırma'nın yaptığı seçim araştırmaları sonunda açıkladığı tahminler hiç yanılmadı. Hatta, araştırmanın ortaya çıkardıklarıyla seçim sonuçları bugüne kadar hep birebir uyuştu. Hafta sonu da, ADA Araştırma Genel Müdürü dostumuz Ayhan Adıgüzel yaptıkları en yeni araştırmayı gönderdi. Üstelik, Adıgüzel, bu kez üçlü karşılaştırma yapmış. Bu nedenle, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçiminde partilerin aldıkları oy oranlarıyla, Eylül ve Ekim aylarındaki gündem araştırmaları karşılaştırılıyor. Zaten, seçim yaklaşırken siyasi tercihlerdeki değişimi gösteren tablo da bu. Örneğin, bu pazar seçim olsa, hangi partiye oy verileceğini sorgulayan araştırmada kararsızlar dağıtıldıktan sonra çıkan tablo şu: A K Parti yüzde kırk virgül iki, M H P yüzde sekiz nokta altı, C H P yüzde yirmi iki nokta altı, H D P yüzde on nokta yedi, İYİ Parti yüzde on virgül dört, Saadet Partisi yüzde sıfır virgül dört, Deva Partisi yüzde bir nokta bir, Memleket Partisi yüzde sıfır nokta sekiz, Yeniden Refah yüzde iki virgül dört, Zafer Partisi yüzde bir nokta üç, diğerleri yüzde bir beş. Karşılaştırma tablosuna gelince, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçiminde yüzde kırk iki virgül beş oy alan A K Parti, Eylül ayı araştırmasında yüzde otuz yedi virgül üçe gerilemiş. Ekim ayında yüzde kırk virgül iki tahmin ediliyor. Yanı sıra, C H P, yüzde yirmi iki virgül altı oy aldığı yirmi dört Haziran seçiminden sonra Eylül'de yüzde yirmi dört virgül beşe yükseliyor ama Ekim ayın araştırmasında yine yüzde yirmi iki virgül altıya geriliyor. H D P'de durum daha farklı. yirmi dört Haziran seçiminde yüzde on bir virgül yedi oy alan H D P, Eylül'de yüzde on virgül iki gerileyip, Ekim'de yüzde on virgül yediye çıkıyor. İYİ Parti yirmi dört Haziran'da yüzde on olan oyunu Eylül'de onuncu üçe, Ekim'de de onuncu dörde yükseltmiş. yirmi dört Haziran'da yüzde on bir virgül bir oy alan M H P ise sonrasında yaşadığı sarsıntıyı atlatmış görünüyor. Eylül'de yedi nokta yedi olan oyu Ekim'de sekizinci altıya çıkmış durumda. Bu arada, Yeniden Refah'ta yükseliş görülürken Deva, Saadet, Memleket, Zafer partilerinde hafif gerilemeler var. Merak edilen başka tablo, meclis nasıl oluşur? Kuşkusuz, iki bin yirmi üç seçinin farklı özellikleri ve atmosferi var. ADA Araştırma da Ekim ayı gündem araştırmasında T B M M simülasyonu yapmış, mecliste olası sandalye dağılımını araştırmış. Buna göre, A K Parti'nin iki yüz altmış bir, C H P'nin yüz kırk yedi, M H P'nin elli altı, H D P'nin altmış dokuz, İYİ Parti'nin altmış yedi milletvekili çıkarabileceği tahmin ediliyor. Rakamlar Cumhur İttifakı'na yasa çıkarma çoğunluğu sağlıyor ama anayasa değiştirmeye yetmiyor. Seçmen eğiliminde son durum, Cumhurbaşkanlığı tablosu da değişti. Ankara'da, iki bin yirmi üçteki seçimin on dört Mayıs'ta yapılabileceği konuşuluyor.
Olmazsa seçim on sekiz Haziran'da. Böyle bir süreçte, Cumhurbaşkanı adaylığı olarak yalnızca Recep Tayyip Erdoğan belli. O nedenle, ADA Araştırma da olası adaylar üzerinden vatandaşa seçenekli olarak sormuş. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra çıkan tablo şu: Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli virgül sekiz, Mansur Yavaş yüzde on üç nokta yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde sekiz nokta yedi, Selahattin Demirtaş yüzde beş virgül dört, Millet İttifakı adayı yüzde üç virgül sekiz, Ekrem İmamoğlu yüzde iki nokta altı, Altılı Masa adayı yüzde iki virgül beş, C H P adayı yüzde iki nokta beş, Meral Akşener yüzde iki nokta beş, H D P adayı yüzde bir nokta üç, Muharrem İnce yüzde bir, Fatih Erbakan yüzde sıfır nokta dokuz, Ali Babacan yüzde sıfır nokta yedi, diğerleri yüzde üçüncü beşinci. İki ay önce daha farklı tahminler yapıldığı anımsanırsa, seçim yaklaştıkça seçmen eğilimindeki değişim daha iyi anlaşılıyor. Ekonomiden başka sorun yok. ADA Araştırma, gündem araştırmalarında sürekli Türkiye'nin en önemli sorununu da belirlemeye çalışıyor. Bu ayki tablo dikkat çekici. Çünkü, ekonomik sorunlar yüzde altmış beş virgül yedi çıkarken, ikinci sırada yüzde yedi virgül üç ile işsizlik, üçüncü sırada ise yüzde üç virgül altı ile adaletsiz davranılması yer alıyor. Listede göçmen mülteci sorunu da yüzde iki virgül dörde gerilemiş. Farklı tablo, ekonomik sorunların tüm sorunları kapattığını gösteriyor. Kılıçdaroğlu'nun Fatiha şaşkınlığı, ben daha yarısındayken bitiriyorlar. Cumartesi günü, T R Düşünce Kulübü'nün organize ettiği toplantıda sivil toplum örgütleri temsilcilerinin sorularını cevaplayan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çok özel değerlendirmeler de yaptı. Örneğin, bir soruyu cevaplarken, din ve devlet ilişkilerinden başlayıp günlük yaşamın içinden örnek verirken şaşırdığı bir noktaya dikkat çekti. En iyi bildiğimiz dua Fatiha suresi. En çok onu okuyoruz. Gidiyoruz, Fatiha'yı okurken, ben daha yarısındayken birden bitiriyorlar. Ardından, yahu nasıl olur, diye sordu ve şunu anlattı. Gittim, hatta evde bir daha okudum, acaba ben mi yanlış biliyorum diye, ama yanlış yok. Üzüldüğü bir nokta da şu. Bakıyorsunuz, birisi çıkıyor, sen dinsizsin, diyor. Yahu nereden çıktı? Sana bu yetkiyi kim verdi? Nasıl aldın bu yetkiyi? Bunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Engellilerden toplu ulaşım sistemi. Orhan Gazi, de. Gelecek Partisi ilçe kadın kollarının, kadınların sorunlarına çözüm yolları toplantısında özel bir sitem öne çıktı. Sitemi de, Türkiye Sakatlar Derneği Orhan Gazi Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Semra Demirci dile getirdi. Toplu ulaşım araçlarının çoğu engelli araçlarına uyumlu. Fakat engelli rampalarının açıldığını görmedik. Tekerlekli sandalye ya da bedensel engelliler araçlardaki engelli rampalarından faydalanamıyor. Sorun uzun yol otobüsleri için de geçerli.